Şu an Abu Dhabi havalimanındayız. İbo'nun annesi ve babası her an şu kapıdan çıkmak üzere. Dört gözle bekliyoruz. Hepimiz heyecanlıyız. İbo da burada.
Hier, da, Freunde, dort.
Şu an weight cut hala devam ediyor. Kaç kilo verdi? En son dört kilo falan vermişti. beş olmuştu.
Totalde altı kilo verecekti. Şu an en zor dönemi.
Heyecanla bekliyoruz.
Thank you so much.
Sen hesapla antrenmana gitmek zorunda kaldın, bizi almaya gelmiş.
Aa, okey. O zaman ne yapmışım ben?
Annem bilmiyor yani şimdi.
Onları Viyana'dan yaptım.
Bu tamamen bu arada babanın projesi. Hani bizim burada olmamız falan.
Bu annen geldi.
Nerede?
Paşam, paşam, paşam.
Tamam.
Kuzum.
Tamam. Tamam mı? Çok seviyorum paşa. Ne kadar özledim kız seni.
Kuzum, senin sayende buralara geldik. Kuzum, kuzum. Kuzum.
Hoş geldiniz.
Kuzum benim.
Gel hadi gel. Bu kadından doğdum işte abi.
Hani İbom benim, İbom.
Bütün Türkiye görecek ağladım.
Kuzum.
Hoş geldin Selami.
Sizi gördüm ya, dünyalar benim oldu yavrum benim.
Eyvallah, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İbo antrenmanda dediler, o benim dedim, içimde bir his var yavrum, gelecek beni karşılamaya. Kuzum, iki aydır hasretim yavrum. Allah'ım herkes, her analar yavrularına kavuştursun, beni kavuşturdu. Kuzum.
Evet. Biraz dışarı gidelim.
Allah razı olsun kuzum. Kuzum. Terlemişsin yavrum.
Abi hoş geldin abi. Ben Avusturya'dayken Türkiye'ye gittiler zaten.
Buraya geç.
Sonra onlar gelmeden ben Amerika'ya uçtum. İki aydır oradaydım. Üç ay.
Sesini bile özledim.
Sesim gitti. Bu arada kendisi ilk defa başka bir ülkeye uçuyor. Abu Dhabi'ye.
Abu Dhabi'ye.
Evet.
Bundan sonra belki daha sık sık.
İnşallah. Bakalım.
İnşallah.
Bir dahaki hedef Amerika.
İnşallah kuzum.
Benim anne otele gitmem lazım. Antrenman falan yapacağım. Haberleşiriz sonra. Siz Gürkan Gül'le otele bırakacak sizi.
Tamam kuzum. Sen, sen, sen rahat ol. Senin rahatlığın benim rahatlığım için.
Benim biraz su içip dinlenmem lazım.
Kuzum, kuzum, kuzum benim, kuzularım. Allah razı olsun. Benim yavrum için geldiniz buralara.
Hoş geldin tekrar. En önemlisi.
Hepinizden Allah razı olsun.
Bir defa sonra ondan sonra bitiyor zaten.
Hepinizden memnunum. Ben sizden memnunum.
Az kaldı.
Allah da sizden memnun olsun.
Allah senden razı olsun.
Yavrularım, yavrularım.
Vallahi gerçekten üstümde biraz bir baskı vardı, bir stres vardı. Şimdi annemi gördüm. Böyle içimden <laughs> böyle koskocaman bir yük düştü yani. Nasıl anlatsam bilmiyorum ya. Başka bir ya, başka bir duygu. Kafamda onca soru işaretleri vardı. Onca onu mu yapsak, bunu mu? Şimdi böyle sanki rahatladım yani, öyle söyleyeyim sana. Ekstra bir güç, ekstra bir motivasyon daha geldi. Çünkü annem şimdiye kadar hiçbir maçıma gelmedi bakmaya. Hep dedi oğlum gelirsem kalp krizinden giderim dedi. Son on yıldır profesyonel dövüşüyorum. Hiç gelmedi. İlk defa Abu Dhabi'ye geldi. Düşün yani, Etihad Arena'da maçımı izleyecek. Böyle büyük bir motivasyon varken rakibim için özür diliyorum gerçekten. My brother Rafael, I am sorry for you. Başka diyecek bir şey bulamıyorum çünkü. Zaten bu spora başlama nedenim, tabii insan her zaman kendi için yapar, ailesi için yapar, bayrağı için, vatan için yapar ama her zaman gördüm annemin Avusturya'dayken yirmi yıl boyunca annem ebeme baktı, yani babaanneme baktı. Dört tane çocuk tek başına büyüttü. Yani ondan sonra Viyana'ya gelme dönemimizde çok kolay değildi. Hep kadın çalıştı, hep daha halen temizlikçi olarak çalışıyor ve benim bu spora başlama nedenlerinden birisi de buydu. Anneme o kadar çok para kazanmak, annemin çalıştırmamak ve altmış yaşından sonra güzel bir hayat sunmaktı. Allah'ın izniyle inşallah bunu da başaracağız. Çünkü benim niyetim belli, niyetim kötü değil benim. O yüzden Allah da büyük niyeti, içi güzel olan insanlara her zaman veriyor. O yüzden Allah'ın izniyle o güzel günler de gelecek.
Geç kalmadık değil mi havalimanına?
Niye soruyorsun ki?
Soruyorum tek yani, geç kalmadı yani.
Yok, niye soruyorsun ki şimdi?
Sordum tek, geç kaldı mı?
Bu soru neydi, geç kalmadık?
Ne?
Annemgille görüştük, her şey yapıldı. Şimdi otele giderken bu soru neydi?
Yok, sordum tek, geç kaldık kalmadık yani, yetiştik yani. Bevor sie rausgekommen sind.
Tamam da kamera çekiyor, sen niye?
Vallahi ama ben görmedim onu.
Sabahtan beri çekiyor, sen niye geç kalmadık diyorsun şimdi biz otele giderken? Ne alaka yani?
Vallahi görmedim, kamerayı görmedim.
İsmail anladın değil mi ne demek istediğimi?
Ben vallahi kamerayı görmedim.
Tamam, şimdi bu geç kalmadık havalimanı ne demek?
Aklıma geldi şu an.
Allah yardımcımız olsun kardeşim. Sen, sen <clears throat> en yakın zamanda İstanbul'a geri dön.
Hadi.
Yoksa burada kafayı yersin. Ben iki aydır beraberim. Emircan'ın bu arada lakabı eskiden kutup ayısıydı. Kutupiydi, tontoştu. Şimdi ben onun ismini Şakir koydum. Artık Mülayim ve Şakir. Kafamda dediğim gibi birkaç soru işaretleri vardı. Onu böyle mi yapsak, böyle mi yapsak? Tabii ekibim de çok muhteşem olduğu için her konuda yardımcı oluyor bana. Uzun lafın kısası, yarım saat önce kendimi bambaşka hissediyordum. Annemi, babamı, ailemi gördüm. üç ay sonra sevdiğim arkadaşlarımı gördüm. Yani şu an kendimi Avusturya'da, Viyana'da gibi hissediyorum. Çünkü benim ortamım hepsi burada. O yüzden şimdiki düşüncem komple değişti.
Kendimi çok iyi hissediyorum. Bugün zor bir antrenman var önümde. Onu atlattıktan sonra yarın da kilo kesmem var. Yaklaşık yedi sekiz kilo keseceğim. Onu da sizlerle beraber çekeceğiz zaten. Sizler de göreceksiniz. Cuma sabah tartıyı hallettikten sonra bitmiştir. Ondan sonra cumartesi günü zaten cenk vakti. Cenk bizim için düğündür. O yüzden bu maç haftası, hazırlık, bunların hepsi kilo kesme, maça yüz defa çıkmış gibi oluyorsun zaten. Maç dediğin nedir ki on beş dakika, ben günde üç dört saat antrenman yapıyorum zaten. O yüzden Allah'ın izniyle maçı kazanıp zaferle evimize geri döneceğiz. Kendim için, ailem için, vatanım için, Türkiye'm için, şanlı bayrağım için en güzel şekilde, en güzel performansı gösterip herkesi duygulandıracağım inşallah. Gururlandıracağım inşallah. Ne duygulandırması oğlum? Duygulandırmak ağlamak demek. Kamil.
Duygulandırırsın yine de ama.
Yok. Gururlandıracağım inşallah.
O da tabii ki de.
Yok Emircan <laughs> duygulandırmamı daha da tercih etti. O yüzden <laughs> duygulandırmak istiyorum. Dün U F C eldiveni verdi deniyorum. Dur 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 dedi. Herkesin arasından bir geldi. Bana verdi. Neyse Emircan'a da verdik. Ondan okey aldık. Yani U F C'ye, U F C'de o eldivenle dövüşebiliriz. O yüzden kontrolün için çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Dana White'den de bir ufak bir video isteyeceğim sana teşekkür etmesi için. Yoksa sen okey vermeseydin ben dövüşemeyecektim. Size bir şey anlatmak istiyorum. Bütün Türkiye bir şey sormak istiyor. Bildiğiniz üzere Şakir'im benim. Benimle beraber <laughs> Üç, iki buçuk ay Amerika'daydı ve Amerika'ya geldiğimizden bir hafta sonra dedim ki oğlum ben niye her tarafa arabayı sürüyorum? Birazcık da Emircan kullansın dedim. Emircan al arabayı kullan dedim. Tamam abi dedi. Ehliyetin var mı dedim. Var abi dedi. Nerede dedim. Viyana'da dedi. Oğlum dedim ehliyetini niye Viyana'da bıraktın dedim.
E bir yanda sol önden diyor.
O zaman önden sol yap, ben burada konuşma yapıyorum Emircan. Bak yolu kaçırdı. Şimdi bütün Türkiye sormak istiyorum. Emircan ehliyetini neden Viyana'da bıraktı ve yanında getirmedi? Bunun sorusunu <laughs> bana söyleyene benle beraber antrenman yapacağız. Bütün günümüzü beraber geçeceğiz. Sabah kahvaltı yapıp, idman yapıp, gezip dolaşıp, yeniden kahve içip, akşam yine idman yapacağız. Bütün gün beraber olacağız.
Diyeceğiz.
Üstüne bir de YouTube videosu çekeceğiz. Ve benden özel HIQ supplementeler de vereceğim ona.
Bir de Emircan'ın onayladığı eldiven.
Evet, onu da vereceğim.
Ya o çok önemli.
Bunun cevabını bana söyleyene. Neden Emircan ehliyetini Amerika'ya, Las Vegas'a getirmedi? You're welcome, of course. Thank you, you're welcome.
How are you brother?
It's
What's up sir?
Sit, brother.
Oh yes sir, yes sir.
Sit brother. Where, where, where you give one?
I have special gift for you. This is, this is my special gift. I also get this gift from U F C.
Recap, there we go.
This is special gift, my brother. To you.
Oh, that's a, let's see.
What you want?
What do you want so I don't eat that one?
Brother, I like yeah, white, I yeah, I like all of them.
All right, let's do the dark. Let's try the dark then.
Okay.
Let's see.
twenty dollars, please.
twenty dollars for this one? <laughs> You guys just checked in?
Uh, we che- they checked in yesterday.
How you feel?
Feel how do you feel? I don't have fight this week. You have fight this week. How do you?
Wow! Coach!
Hmm.
I was the first fight. Now I am the main prelim. Oh!
Moving on up.
Let's go.
Moving on up.
Let's go.
Let's go.
Main prelim, let's go. This guy must be happy that he fight against me because he's now the main prelim. You must buy me some gift and give me after the fight. I make him name. Let's go.
Yes, yes, yes. Get your training gear and uh, now.
You must take care.
Sorry, sorry, no, no, no.
Eight.
Eight kilo. One, one seven. Uh, back again.
Three rounds fight for myself and my team. Then you can do the and five minutes, no problem.
<laughs> There we go.
Carl, you need it because I am now very fast. Yes.
Bucket. Yeah. You know how to do it, crack. Good. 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 Each round, I'm gonna give Carl a different game plan of what, what I feel the guy might do, okay? Different things. And then, but during the, the fight, the, during the sparring, I will be coaching you to help, help you, okay? But, you know, you also know what to do, but I'm just gonna give him specific things to throw in each round, okay? It's only gonna be four minute rounds. Okay, all right.
About İbo, what do you think about İbo?
Oh, for sparring, I mean, he, I, I call him the Turkish bull. He come forward real nice and tight, throw, throw heavy hands, but he picks his shots the right way, touches you up. Even today, just now in sparring, he called me one good time. You know, sometimes you can't help it when you when you on. Like right now, I feel like he's on point with his um with his timing, with his skills and everything. So even today, he called me one good one just because the timing was there. He saw it, and um, his mind wasn't thinking It just naturally happened. So you're gonna see it in the fight. That same jab is gonna just come out crisp. So his grappling defense is, is, is amazing right now. So, and we've been training for a long time, so he knows my, he knows when it's coming with me. So, but I got something for him for next camp. But this camp, he's on point. <laughs> Yes, sir.
Nice. Break off. Excellent. Your head. Up, down, up, up, down, up. There you go. There you go. Nice. Hey, use your pressure right here. Use pressure. Don't let him off center. Think yourself in. Nice. Pushing. Here, break off. Halfway. Hips in, hips in. You gotta get your hips in. There you go. I can reshoot. You can reshoot if you want. That's okay. Good. Move, move, move. Perfect. Keep moving your head. Good range, good range. One in, one in.
İbo abinin bu hazırlanma sürecinde en çok yakında ben vardım. Beraber antrenman yaptık. Beraber Las Vegas'a gidip orada bir buçuk ay antrenman yaptık. Vallahi nasıl desem çok iyi şekilde hazırlandık. Gerçekten Sean Strickland olsun, Easy Police, Sadibou, bir sürü Spivak, bir sürü U F C dövüşçülerinden, en iyi dövüşçülerinden, antrenörlerinden beraber antrenman yaptı. Yani her gittikçe, her daim, her hafta level atladı yani. Her hafta daha çok iyileşti, daha çok iyi olmaya başardı yani. Hatalarımızı düzelttik. Neyi, nerede iyiyiz, nerede kötüyüz. Vallahi her şey planda gitti, öyle söyleyeyim yani. Çok güzel antrenmanımızı yaptık, diyetimizi yaptık. Her şey on numara beş yıldız vallahi, ne diyeyim, hazırız. Son üç gün kaldı. Bakalım, bekliyoruz. Yeter ki şu cumartesi gelsin de İbo abi zaten hani gösterdi herkese artık yani, bir Türkiye'de göstersin cumartesi yendiğini. Ondan sonra that's it, finish. Bitti artık.
Right there in that boxing range, I need that your right hand to stay tight. Okay. Besides that, everything else is beautiful. If you need to, um, on the takedowns on the fence, so this time you did let go when you struck, and you went back out in the open, perfectly fine. Sometimes if you wanna break off, strike, and reshoot, that's an option as well, okay? Everything was great. I like the calf kick. The calf kick is really good, okay? And now this round, let's look for some head, body, head combos, or just body, then head. Not every time, sometimes, okay? Besides that, everything's beautiful. Okay. Bang. Cannon. Only move that way. You're good now. Uh, so today concluded a long training camp for Ibo. You know, he came to Las Vegas about seven, eight weeks ago, spent the time there training with some of the best fighters in the world, becoming one of the best fighters in the world. And today was his last hard session. We did about three hard rounds sparring with fellow teammate Carl Williams, heavyweight. So, man, Ibo looks good. He's ready to go. His grappling looks good. His striking always looks good. His wrestling was good. So he's prepared for all aspects of the fight. And I feel Saturday night on the twenty-sixth of October, Ibo will be victorious and he will get this guy, Rafael, out of there in, with, in two rounds. That's my prediction for this fight. The, the Ibo's looking awesome, and I'm proud to be in his corner. Uh, he works very hard, very hard, very respectful man, and he deserves all the best blessings. Up, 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 up. Fight the wrist, fight the wrist. Fight the wrist, circle your head out. Circle your head out. If he's not there, break off strike and reshoot. sixty seconds.
Keep going. Fight week, come on. Go again.
thirty seconds, thirty seconds.
Go, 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 go. There you go.
Head high. Breath, breathe, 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 breathe.
This I don't like.
Then let go, pop, pop, and then go. All right. Or if you got him in a good spot, hit him a couple times. He'll stop when he's trying to stand up.
This motherfucker is heavy.
Then hit him. I know, I know.
yüz on sekiz kilo.
Son beş saniye.
Range. Feint, feint the jab or double jab. There you go. Cut him off, cut him off, İbo. Don't just follow him. Chop that leg. Nice. Nice. There you go. Two, three after. Good. Get an angle. Move to your right. Move to your... Stay to the right. There you go. A little dirty boxing. Good head pressure. Breath. Breathe, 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 breathe.
This I don't like.
Then let go. Pop, pop, and then go. All right. Or if you got him in a good spot, hit him a couple times and he'll stop when he's trying to stand up.
This motherfucker is heavy.
Then hit him. I know, I know.
It's on sekiz kilo.
Son beş saniye.
Circle. That's good. Breathe, breathe. Feint. Shuffle your feet. Nice. Two minutes. Halfway. Nice, good. Turn. Find the angle. ninety seconds.
Bebeğim. Yoruldu. Yoruldu. İşte.
There you go. On the half part. Triangle your leg. Nice, nice. Sprawl your hips. Sprawl your hips. Grapevine. There you go. Cross face. And damage. Yep.
Go under my hand.
thirty-five seconds. Put it back flat. Nice. Get your right leg over. Get your right leg over. Up. Get up, get up, get up, get up. Get your right knee. Up, up, up. Right arm under hook. Try to turn or you go out the back door. fifteen seconds.
Son on beş saniye. Haydi.
Time.
Time.
Hands up. Take a lap. Let's go. Let's go. Come on.
İşte bu.
Let's go. Breathe.
İşte bu.
Good job. Yeah.
Right hook with this.
Türkiye göstereceğim kazandığımı. İnşallah.
Takedown çok iyiydi.
Abi öküz gibi ya. Öyle belki ince gözüküyor ama on yedi on sekiz kilo öküz gibi. üç bir U F C'de.
E, takedown'ı boş ver. Sen gösterdiğin hareketler süperdi. Kombinasyon güzeldi öncesinde de.
Yapılmıyor çünkü biz bununla son bir aydır hazırlanıyoruz. Full takedown'a gidiyordu. Hani öne çok açık geldiğim zaman tam vuracağım zaman takedown'a giriyordu. Eğer bir defa üstünde olduğu zaman çok zor ayağa kalk. O yüzden hem takedown'a, takedown'a ismine dikkat ederek atak yapmak daha da zor.
Right now I got a bandage over it. The weirdest thing I had that you that was had that, but it just kind of died off.
Düşünüyorsun. Karşı taraf takedown yapmadığı zaman kolaylıkla atak yapabiliyorsun.
So I was like, when we were coming, I felt something here, but it was no cut.
Rakip de bilmiyorum ne yaparsa yapsın. Bunlardan daha da güçlü değil.
Başta ayakta başlar.
And then I was like, oh, maybe, well, I had got trained, done training the day before.
Birkaç hissettikten sonra ama seni girmek isteyebilir takedown'a.
So I was like, oh, maybe I just had to
O
Yumruklaşmak istemeyebilir seninle.
whatever, blah, blah, blah.
bir iki yumruk yediği zaman tabii deneyecek.
Then the next day you feel like on the shoulder, so I was like, maybe I got bit by something.
Deneyecek, başaramadığı zaman mental çöküş yaşayacak.
The next day it was a little bigger, and then it
Hiç gördün mü rakibi?
Arkadan gördüm. Böyle tek baktım boyuna, benden biraz uzun o kadar.
uh, so the doctor that. Yeah.
Or cut the angle, right?
Yep. Or yeah, or he goes here.
Cut if I go here.
Okay, well, cut them off. Okay. You, you say you have his wrist.
What is wrist? Yes.
Like, face up on your elbow real quick, Carl.
Okay, yeah.
Face up on your elbow.
Ah, just.
Yeah.
Yeah.
Now drive your chest forward. But now your legs, triangle your legs.
Ah.
Okay. Just be ready for it if he gets up.
If you stand up.
Just be ready, be ready. Boom, yes, be ready, yes.
No take down.
Feel his hand? You feel that pressure? A little shoulder pressure, a little twerk, yes. So you gotta be strong with that.